Ölüm esnasında bazı kimselerin gözleri kapanırsa da bazılarınınki açık kalır. Kapalı olan kötü bir manaya işaret sayılmadığı gibi açık kalan da böyle bir yoruma tabi olamaz. Muradına ermediğine yahut da bazı mühim gördüğü isteklerine nail olmadığına işaret sayılmaz. Ölüm tahakkuk edince ölünün yanında bulunanların onun açık kalan gözlerini kapatmaları sünnettir. Nitekim Ümmü Seleme'den rivayet edildiğine göre Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam Ebu Seleme'nin vefatında yanına vardığında Ebu Seleme'nin gözleri açıktı. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam mübarek elleriyle onun gözlerini kapattı ve şöyle buyurdu. Ruh kabzolunduğu vakit göz ona tabi olur. Yani ruhun peşinden baka kalır. Bu sebeple ölen kimsenin gözleri açık kalır. Bunun üzerine Ebu Seleme'nin aile fertleri ve akrabasından bazı kimseler bağırışmaya başladılar. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam onlara, siz kendinize hayırdan başka bir şeyle dua etmeyiniz. Çünkü melekler sizin söylediklerinize amin derler buyurdu. Sonra şöyle dua etti. Allah'ım Ebu Seleme'yi affet, derecesini hidayete erenler makamına yükselt. Arkasında kalanları için de ona sen vekil ol. Bize de ona da mağfiret buyur. Ey alemlerin Rabbi! Onun kabrini genişlet ve kendisine orada nur halk eyle. Bu hadiste açıkça ifade edildiği gibi ölünün ruhunun alınmasından sonra gözlerinin baka kalması, ruh çıkınca gözün onu takip etmesinden kaynaklanıyor. Demek ki ölünün gözlerinin açık kalmasının sebebi ruhun bedenden ayrılışıyla ilgilidir. Ruh bedeni terk edince gözler de ayrılışı izler. Ruh bedeni terk etmekle beraber her şey bittiğinden kişinin gözlerini kapatmaya mecali kalmaz. Böylece gözler açık kalır. Bu durumda ölünün yakınları onun gözünü henüz soğumadan kapatırlar ve gereken diğer cenaze işlemlerini yaparlar.